İşte insan sevince.
Kuruluş Osman dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. 4 Ekim Çarşamba akşamı başlayacak olan ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman, yüzlerce ülkeden seyircisinin merakla beklediği 5. sezonundan ilk tanıtım yayınlandı. Tanıtım 13 farklı dilde yayınlanırken kısa sürede milyonlarca kişi izledi. Dizinin yeni sezonuyla ilgili yeni afişler de yayınlandı ve sizlerle bu afişleri şu an paylaşıyoruz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda Orhan Bey'in devlet olurken verdiği büyük savaşları işleyecekler. Zira bu sezon Orhan Bey üzerinden dizimiz ağır olarak geçecektir. Osman Bey'in hayatından Orhan Bey'e geçiş sürecinde büyük bir devlet olma yolunda ilerleyen Osmanlı'nın dizimizde çok güzel işlendiğini göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.